Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Grimace Shake almaya gidiyoruz. Türkiye'ye gelmiş. Şimdi Palm City'ye doğru yürüyoruz arkadaşlar. Grimace Shake gelmiş. Tadına bakmak için gidiyoruz şu an. Arkadaşlar. Türkiye'de 2 yıl önce Amerika'da çıkmıştı. Çok ünlenmişti. Hatta bir meme haline gelmişti arkadaşlar. Şimdi de Türkiye'ye gelmiş. 2 yılın ardından. Bu ay gelmiş büyük ihtimalle veya önceki ay. Arkadaşlar. Ben normalde internetten söyleyecektim. Ama internetten söylediğimde bana 300 lira ver dediler. Ama burada 95 lira. Yani kendi yerinde 95 lira. İnternetten söylediğimizde 300'e geliyor. Yemek sepetinden örnek veriyorum. Ben McDonald's'ın kendi yerinden söyleyecektim. Adamlar 300 lira dedi. O yüzden dışarıda çekiyorum bu videoyu yürürken. İlk dışarıda çektiğim video olabilir bu. Arkadaşlar. Şimdi yürüyoruz. Biraz ses olabilir. Yakında kendime yaka mikrofonu da alacağım. O zaman beni daha iyi duyabileceksiniz. Şimdi araba sesleri falan da var. Hem de önüme de bakarak yürüyorum. Şimdi Palm City'ye geldik arkadaşlar. McDonald's'a doğru ilerleyeceğiz. Ben şimdi yoldan geçeyim. Palm City'de görüşürüz. Arkadaşlar şimdi şöyle Palm City'ye geldik. Şimdi arkadaşlar Palm City'ye doğru gireceğiz. Şöyle. Şimdi alışveriş reyonuna doğru gideceğiz. Büyük ihtimalle şeyde kapatırım. Şey hani kontrol öyle ya çanta. Kapatırım arkadaşlar. McDonald's'a doğru, McDonald's'ın orada şey yaparım. Çünkü bir 5 dakikalık yol falan da var. Sizin de zamanınızı müsait etmeyeyim. Meşgul etmeyeyim, yanlış dedim. Şimdi ben Palm City'ye doğru gireyim. McDonald's'ta görüşürüz. Arkadaşlar şimdi kontrolden geçtik. McDonald's'a doğru gidiyorum. Biraz usandım. Şimdi de McDonald's'a doğru yürüyoruz. Buraya da yeni şey yapılmış. Oyun parkı. Orası bir katlı. Daha demin bir 4 dakikalık falan şu arkamdaki upuzun koridoru yürüdüm. Bu eğer burada yoksa foruma da gideceğim. Forum bir yarım saatlik yol falan var. Yani beni bayağı bir yoracak bir yol var. Şu şekilde. Forum buraya yarım saat falan uzakta. Şimdi McDonald's'a doğru çok yaklaştık. Şimdi ben McDonald's'a bir uğrayayım. Sonra orada benim bir kısa bir videomu görürsünüz. Hadi bay bay.
2,000 years later.
Arkadaşlar gittim şimdilik. Yani forum, ay ben size de yok yani forumda varmış, buraya yarın gelecekmiş. Keşke yarın gelseydim. Boşuna kaç dakikalık yol yürüdüm yani sizin için. Bu emeğimi unutmayın. Benim için de bir kanala abone, bir tane de like atıp olursanız sevinirim. Şimdi Grimace Shake için foruma gidiyorum. Forumda da yoksa mecbur yarın gene buraya geleceğiz. Yarın buraya geliyormuş çünkü. Mecbur yarın buraya geleceğiz yani. Başka bir çaremiz yok. Arkadaşlar. Şu an bütün yürüdüğüm yola aslında pişman olmadım yani, sizin için değerli. Şimdi forma doğru geçiyoruz. Formun yakınında görüşürüz. Arkadaşlar şu an Palm City ta en arkamda, yani şu gördüğünüzün iki katı arkamda. Ama burası daha yakın olduğu için zaten formun birleşiği. Burada bir tane McDonald's var. Şu şekilde göstereyim. O McDonald's'a gideceğim. O McDonald's'ta büyük ihtimalle var çünkü yerde yürürken Grimace Shake kabı gördüm. Yani büyük ihtimalle buradan gelmiş, içmiş, yere atmış. Ben yere atmayacağım tabii de. Atmış ve şüpheli yakaladım. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Elimle göstermeyeyim. McDonald's'a doğru zaten dibine biraz geldik. Şimdi oraya gidiyoruz. McDonald's ışığı şu an yanıyor. Orada görüşürüz. Hadi bay bay. Arkadaşlar şu an McDonald's'a geldik. McDonald's'a doğru yürüyorum. Kamerada biraz uzak gözüküyor. Ama çok az yolu kaldı. Yani 2 dakika kaldı içine girmemin. Ben inanıyorum. Burada Grimace Shake var. Yoksa da artık yani formama giderim. Yarın Palm City'ye mi giderim? Aa, Allah bilir. Şimdi geldik. McDonald's tabelası üstümde. Evet, tepeye bakıyorum şu an. Bu McDonald's yeni açılmıştı arkadaşlar. Şimdi şu şekilde önüme de bakarak geçiyorum ki güvenliğim için. Burada aracı servis var. Burası da yeni açıldı. Açılalı 4 ay falan oldu arkadaşlar. Şimdi içeride büyük ihtimalle çekim yapmak yasak olabilir. Ben masamda Grimace şeyi elimdeyse görürüz. Değilse de yine burada açarım büyük ihtimalle videoyu.
Bir gireyim içeri, bir deneyeyim, belki video çekebilirim. Arkadaşlar. Şimdi içeride görüşürüz. Arkadaşlar siparişimi verdim. Abla yardımcı oldu tableten. Şimdi ödememi yapacağım. Bu elimdekiyle beraber. Abla bir bakabilir misin? Abi. Abi bir bakabilir misin? Abi bir bakabilir misin kasaya?
Ödeme mi yapacaksınız?
Evet.
Tamam.
Çok bekletiyorum. Video çekiyorum ama sorun olmaz değil mi? Video çekiyorum ama sorun olmaz değil mi? Yok yok, tek kendim. Söyleyeyim mi? Ne, masaya gidiyorum ama. Tamam. Şimdi ilk masada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben Grimace Shake'i söyledim. Ama bir sorun var. Dış kabı aynı değil. O görseldeki böyle şeyler falan oluyor. Ama olsun, tamam. Tamam, McDonald's belki şey yetmemiştir. Böyle burada normalde Happy Birthday Grimace Shake yazması lazım. Ama olsun, şimdilik tadına bakıyoruz. Bunu çok merak ediyordum.